Evet, yeni bir C S Owerwatch videosuna hoş geldiniz. Şimdi arkadaşımız oyunun başında gitti, direkt öldü. Niye öldüğünü bilmiyorum. Bıçakla koştu adamın üzerine, öldü, bota geçti sonra. İlginç. Evet, burada abi sen ne yapıyorsun? Abi yok artık ya. <laughs> Adamın ne yaptığını çözdüm. Ne yapıyor söyleyeyim. Şimdi önce bota geçip ölüyor. Sonra da botta hileyi kullanıyor. <laughs> Bakın bu bot değil. Bu normal şüpheli. Kendi çarı. Bota kimse geçmiyor şu an. Gördüğünüz gibi öldü. Sonra da bota geçti. İnanılmaz. Bir de skinini alıyor. Bak bir de silah beğeniyor. <laughs> Dur bakalım A P'ne nasıl oynayacak. Belki kapatmıştır. Yuh ya. Abi sen ne kadar kötüsün ya. Tamam, bot gidiyor. Botu... Ne? Arkadaş da botu blokluyor ki gitmesin bot. İnanılmaz. Tamam, burada öldürün beni diyor. Abi rakip de ne bileyim yani. Ben daha hiçbir şey demiyorum. Abi sen ne kadar kötüsün. Sen ne kadar kötüsün ya. Şimdi bunny hop var mı? Tamam, aim lock var. Wall var. Tamam. Burada öldü. Güzel. Bota geçti. Tamam. Diyor ki burada A P beni tokatlar. Ben en iyisi base'e gideyim. Oradan A'ya geçeyim. Oo kral, sen planı yapmışsın bir de baştan. Otoyla mı taraya taraya çıkacaksın? Yok artık. Yok artık ya. Yok artık. <laughs> Yok artık ya. Hiç adamda utanma, mutanma, ar, ırz diye hiçbir şey kalmadı. Hayır, zoom niye açıyorsun? Zaten zoomsuz vuruyorsun. Kontrol mü edeceğiz?
Hayır, niye zoom açıyorsun ki? Maalesef. Böylesini hiç görmedim. Şimdi düşünüyor ki e, adam direkt ölüyor ya burada. Hani bunu izlemiyoruz. Botu izleyemiyoruz zannediyor. Oğlum duvardan vuruyor adam lan. Abi adam buradan vurulduğunu öğrendi ya. Hep buradan vuracak şimdi. Abi o kadar geçirmez. Evet, arkaya bakıyor. A P gelirken pat kaçacak şimdi, öyle mi? Hadi oğlum. <laughs> Adamsın. Düşünsenize bu adam sizin karşınıza. Ben niye sniper sniper yapıyorum ya? Oradan geçtiğini öğrendi ya, şimdi bota geçecek, oradan vuracak çat çat. Bunny hop da var, evet. Bak şimdi. Hiç uğraşmaya gerek yok hiç. Diyor ki bu çimentonun arkasında ben bunu çıkıp vurayım. <laughs> Adam yan yattı ya. Kanki sen kurgur, ben vururum. Abi adam bananadan gidiyor, alo. İzleyen sensin. Şöyle X ışını bir kapatalım. Bir dakika. Heh, kapattık. Haritadan görüyorsunuz abi. Bakın böyle vuruyor işte. X ışını kapatalım bir. Öldür beni diyor. <laughs> Keşke bot da ölseydi. Mükemmel. Bakalım başka X ışını. Ha. Evden falan geçiyor mu acaba? Böyle duvardan. Onu da öğrenmiş oluyoruz bu hileciler sayesinde. Evden geçiyor mu acaba ya? Tüh, onu görseydik. Lan zaten duvardan vuruyorsun. Tahta niye geçirmesin? Sen nesin ya? Allah kahretsin seni. Evet, taba basalım. Abi acaba iki tane mi bot var ya? Galiba iki tane bot var. Evet evet, iki tane bot var. Pinglerine baktım şimdi, aklıma gelmedi.
Mantıklı abi. Hayır, bu da öldüremiyor mu ya? X dışına çıkma açık şu an, tamam. Evet. Yetersiz delil, yetersiz delil, yetersiz delil. Şaka şaka. Bir an şeyleri karıştırdım bu arada. Ee, şununla şunun yerini karıştırdım. <laughs> Şaka değil yani. Tamam, kararı bildirin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.